Kıymetli kardeşlerim, hangi dert sizi yoruyorsa Rabbim o dertten sizi feraha çıkarsın. Hangi sıkıntı sizi üzüyorsa Rabbim o sıkıntıdan sizi selamete ulaştırsın. Hangi keder, dert sizi hayata küstürüyorsa Rabbim o kederden sizi huzura kavuştursun. Hangi korku sizi umutsuzluğa itiyorsa Rabbim o korkulardan da sizi emin kılsın. Hangi günah sizi karamsarlığa itiyorsa Rabbim o ve tüm günahlarınızı affeylesin. Hangi tembellik sizi ibadetlerden alıkoyuyorsa Rabbim size şevk versin. Hangi vesvese sizi günaha sürüklüyorsa Rabbim o vesveselerden de sizi uzak tutsun. Hangi kötü huyun varsa o huylarınızı Rabbim iyiye tebdil eylesin. Maddi manevi tüm dert, sıkıntı ve hastalıklardan Rabbim sizleri, bizleri selamete çıkarsın.